Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk Minecraft Legend bilirsiniz Minecraft ya, Minecraft'ta Boralo'yu rahat bırakmayan bir kendime efsaneyim diyen deli ya. Kendine efsaneyim diyor. Efsaneye de benziyor ama yani. Efsaneyim diyor. Onun videolarını izleyeceğiz bugün. Ben izliyordum. Bak o videoyu izleyenler bilir. Meğersem kandırıyormuş. Bak. Kulaklığını koyup o videoyu izleyen böyle küçülüyordu. Bak bakıyor. Gülüyor. Görüşlerini şöyle bak şöyle. Borla gel göster. Bak kaçmış. Borla abi sevenler like. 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 Ve abone. Yaptım gerçekten şerefsizlik. Düşmanı oldu. Ve kapanıyor, sonra Borla gelip alıyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi şunu. Aa Borla bu neden? Bunu ben izlemiştim. İzlemiştim ben bunu. Bu videoyu izledik. Şey tuzağa düşürdü. Hepsine dislike attım arkadaşlar. Hepsine. Bak.
Seni hep sevdim. Sana ihanet etmedim. O kitabı almanda yardım ettim. Beni bağışla.
Kitabı kaçırıp yardım ettim diyor.
Beni lütfen bağışla. Hiçbir zaman seni satmadım. Bana bunu yap.
Kitabı kaçıra bırakıyor biliyorsunuz. Kitabı kaçırıp gidiyor. Mesela böyle kitabı kaçırıp gidiyor. Sonra diyor ne? Çok pişmanlık nereye?
Yaptıklarımdan çok pişmanım. Türk Minecraft efsanesine asla ihanet etmemeliydim. Evrendeki en güçlü varlık. Beni lütfen bağışla. Her şey için üzgünüm. Boralo, salgına yakalandın. Birkaç gün sonra pembe bir flamingoya dönüşeceksin. Seni takip ediyor olacağız.
Flamingo mu? Çok dönüşür. Vallahi abi hiçbir şey yapamazsınız abi. Diren bakalım.
Artık çok geç Boralo. Bu savaşı çoktan kaybettin. Sunucudaki birçok ailesi senden nefret ediyor. Sana karanlıkta kalmak için yalvaracağımı söylemiştim. Dördüncü evrenden çıkman mümkün değil. Sıfır yedi artık daha fazlasını istiyor.
Beşinci evrende. Ha.
Seninle pazarlık
Aynen beşinci evrene geç. Ne diyorum be? Burada ve zavallı arkadaşım.
Watson'sa Watson'sa Watsons çağırıyor beni.
Reklam Allah. Burada zavallı arkadaşım. Sus.
Sana söylemiştim Boralo. O göz bloğu benim olacak demiştim.
Bu, o babi. Babi
Arkadaşına çok güveniyordun ama şu anda yanımda ve uzun bir uykuya daldı.
Aa, su
Evreni kontrol edemeyeceksin. Bunu yapman için göz bloğunu geri alman gerekli. Eminim ki çok sevdiğin arkadaşı buna izin vermeyecek.
Babi.
O gücü hissetti bile.
Ne yapayım ya babi?
Seni öldürmek için elinden geleni yapacak. Acı çekeceksin Boralo. Bu sunucuya bir daha giremeyeceksin.
Çok
Buraya gelmek ve arkadaşından göz bloğunu almak istiyorsan karanlıkta kaybol ve
Işığı tara Boralo.
Ay çok korktum. Aa. Davul çalıyor.
İlhami.
Ne yapayım?
Beş dakika sonra nereye gidiyorsun?
Şu an davul geçiyor arkadaşlar. Sen aptalsın bu arada.
o göz bloğunun sende kalacağını mı sanıyorsun Boralo? Sen tam bir aptalsın. O bloğu bana getirmeliydin. Peşine yakından tanıdığın efsaneler takıldı. Göz bloğunu senden birkaç saat içinde alacaklar. Benimle takım olabilirdin. Devreni Sana söylemiştim Boralo. Beni kimse öldüremez. Evrendeki en bu kapıyı açmak istediğini biliyorum.
Evet. Market
Marketi bulmak istediğini öğren.
Seni bekliyorum buralı. Burası çok güzel. Küçük tekrar başla. Şunları biliyorsun bakın.
Sana en güçlü efsane benim demiştim Boralo. Sana reddettin. Beni küçümsedin. Artık gerçek gücümü gösterme vakti geldi. Sete senin hakkında her şeyi biliyorum Boralo. Seni öldüreceğim.
Ne?
Saxley sadece karanlıkta kaybolduğunda ışığı araman seni kurtaracak. Eğer sunucuyu başkaları ile paylaşırsam bir daha beni göremezsin.
Bak burada aynısı var.
Ben bir süre sonra bunu babamdan istemeye başladım. Bana pipi aldı.
Evet.
Gülüyordu, hiç cevap vermedi. Hatta
Arkadaşlar bak. Bakın eli. Ne? Akşamlar bitti. Kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok seviyorum ve bay bay. Boralo'yu sevenler abone olsun lütfen.